Hasan abim diyorum tek kaldı yani, çek diyorum yani, tamam mı? Şu an Bilecik bölgesinde eski usul helvayı yapan tek adam yani. Tamam mı? Bizim ürünlerimizde tabii kendim yok, katkı yok.
Kendin mi yapıyorsun?
Bunlar tatlandırıcı falan yok. Hepsi eski usuldür.
He.
Hem de indirimli veriyoruz. Hesaplı yani imalattan halka.
Ne kadar kilosu?
Kilosu 230 lira. 230 lira dedim helva şu anda başkasında 310 lira yani.
Evet doğru.
Anladın mı? Ondan pazarcık şu anda ben de 260, pazarcıkta 350 lira.
Vay.
Ve onlara daha kalite yaptığımı herkes burada zaten bilir.
Tadına bakabilir miyiz?
Tabii bakalım. Şam tatlıyı 70 senesinde adam ölmüş, 40 sene sonra ben çıkmışım bunu yapan yani. Başka yok. Ve bunlarda gram tatlandırıcı yok. Hepsi pancar şekeridir.
He.
Anladın mı? Hasan abin de bu işi bırakırsa bir de bu millet bu helvaları zor yer yani. Çünkü ben çocuklar öğrenmiyor. Öğrenirlerse bilmiyorum torununa da. Çıtır çıtırdır mesela. El yapıyorlar, tamam mı? Başka yerde bulamazsın. Türkiye her yerine götürürler buradan hediye.
Memleket nere?
Bozüyük Pazarı'ndan selamlar.
Burası.
Siz?
Eskişehir. Eskişehir.
Eskişehir mi?
Kolay gelsin.
Baba ya. Ne kadar? 70 70'te 5 lira olur.
Kiloyu mu satıyorsun?
Çilek de var, 100'e tamamla. Yeter yeter. Bu yiyecek onlar. Üçe kadar zaten olur.
Her şey düştü. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Her şey düştü bugün. Uza, uza. Uza, uza, uza. Hayır, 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 hayır. Her yerden aşağı aşağı. Doldur, doldur, doldur. Haydi düştü. Hayır, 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 hayır. Her şey ucuza bugün. Her şey ucuza bugün.
Kartın ne kadar gülüm?
Hayır, hayır, hayır.
25, 25, 25. Domates 25, domates 25, domates 25.
Sende var.
Buyurun efendim. Şuraya takılın. Güle güle.
Güzelmiş salatalar. Ne kadar?
Bu sene pahalı mı yiyeceğiz sarımsağı?
He?
Pahalı mı yiyeceğiz?
Vallahi onu bana sormayacaksın abi. Mazotu 45 lira yapana soracaksın. Bana niye soruyorsun?
Mazotla şimdi bir alakası yok.
Bir de he? He ne?
Yani pahalı mı olacak, ucuz mu olacak? Sen onun cevabını vereceksin.
Gelecek mi?
Yani bol mu olur, şey mi olur? İhlas'a vereceğim.
Vallahi Kastamonu çok ekti ama bilmiyorsun.
Pahalı mı olur?
Ucuz bir şey olmaz.
Geriye dönüş var mı Türkiye'de? İleri
Var.
Pahalı olur.
var, geri yok.
Daha pahalı olur.
Vatandaş ölsün. Emekli ölsün.
Adam ne diyor?
Yeter mi domates?
Al.
Kardeşim bunu bir tartar mısın? Bahçe domatesi çok ya.
Abla buyur, seçebilirsin.
Ben poşeti...
Ispanak poşeti 10 lira, maydanoz soğan 10 lira.
Aa, teyzemi çek. El salla teyze.
Memleket neresi?
Geçitli köyü.
Bozüyük'e bağlı.
Söğüt Bilecik.
Söğüt Bilecik. Maşallah. Yani Sarıcakaya yolunun üzerinde mi?
Tamam dur.
Yani aşağıda Söğüt'e.
Tamam.
He.
Marul 15 lira mı?
Kendin mi yetiştiriyorsun bunları?
Poşet alabilir miyim ablam?
He, gel.
Ama ne güzel belli vallahi.
Bunlar şey mi, ıspanak mı?
Ispanak.
Niye öyle çok büyük dallar var?
Ne?
Çok.
Ya, sıcaklardan büyüdü.
He.
Nereden ablam?
Soğan ne kadar?
Soğan 10 lira.
Direkt köyden alıyorsun şu anda.
Maydanoz 10 lira, soğan 10 lira.
Bunları be.
Tabii.
Hı hı. Kendimizin
Maydanozumuz da ya alan mı?
10 lira, 10 lira.
Al al. Ispanak da al lan.
Ispanağı şimdi pişirdik ki daha.
Al al.
Aldığımda bakalım bir poşete.
Anacığım bir şey diyeceğim de buradan. De insanlara.
Ya ne diyeyim ya?
Memleketine selam yolla. Ne kadar böyle bir poşet abla?
He? 10 lira o.
Dişler altın herhalde ha?
He he.
Maşallah.
10 lira, 10 lira. Ne alırsan 10 lira. Köylünün malı öyle işte. 10 liraya bir şey yok hiç.
Allah razı olsun. Salça ne kadar?
Abiye sor istersen, yanlış hesapladım. Ben sana 100 lira vermiş oldum. 100 liradan bak 30, 70, 80 lira alsın bak. 100 lira. Bunlar
Ben sadece
40 lira bak.
Tombalacık Halimem taş başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Tombalacık Halimem taş başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel.
Sağ ol. Tamam. Bak Bozüyük simidi.
Tanıtım yapıyor, tanıtım. Evet. Ay, ne kadar mantılar? 100 TL paketi. Neli? Mercimekli mi? Sizin yaptıklarınız.
Bunlar süs mü?
Su kabı.
Ne işe yarıyor?
Onlar hediyelik eşya oluyor, baharatlık oluyor, lamba yapıyoruz, masa lambası yapıyoruz.
He.
Evet. Turistik yerler daha çok mevcut. Doğal su kabı.
Süpürgeleri nerede yapıyorsunuz?
Süpürgeler şu anda onlar Adapazarı, Bursa.
He. Ne kadar süpürgeler?
Şu anda 125 lira, 150 lira, 200 lira, boy boy.
He. Alanı var değil mi?
Tabii tabii daha hala devam ediyor.
Maşallah.
Evlerimizde, bahçemizde hala kullanıyoruz. Müstakil evlerde şart.
Çok güzel.
Evet, Kur'an-ı Kerimlerimiz var.
Kolay gelsin.
Gel abla be. Gel abla.
Evet.
Çok var, duymuyor musun ya? Her şey 200.
Her şey 200.
Neden beri satıyorlar? Duydum.
Ne kadar?
Minarenin alemi,
Minarenin alevi, kara kaşın kalemi, kara kaşın kalemi. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman, gerdanına liraları dizdireyim aman. Seni alıp diyar diyar gezdireyim aman. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman, gerdanına liraları dizdireyim aman. Seni alıp diyar diyar gezdireyim aman. Minare ince mince, minare ince mince, ölürüm görmeyince, ölürüm görmeyince. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman, gerdanına liraları dizdireyim aman. Seni alıp diyar diyar gezdireyim aman. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman.